Selam millet, kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere Esrarengiz Kasaba'da Bill Cipher'ın nasıl geri döneceğini anlatacağım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Ve elinize değmişken lütfen yorum atın. Eğer bunları yaptıysanız videoyu geçebiliriz. Bildiğiniz gibi Esrarengiz Kasaba'nın final bölümünde Bill zihin silme makinesiyle silinmişti. Stanford Bill'i kandırıp Stan'in zihnine girmesini sağladı. Bunun üstüne Stanford hemen hafıza silme makinesiyle Stan'in zihnini ve Bill'i sildiler. Ama Bill ölmeden önce tuhaf kelimeler söylemişti. Bu kelimeleri ters çevirirsek bir mesaj çıkıyor ve bu mesajı şimdi ekranda göreceksiniz.
My time has come to burn! I invoke the ancient power that I may return! Stanley!
Evet, işte mesaj bu. Buradan anlıyoruz ki Bill Cipher geri dönecek. Dediğine göre antik güçlerini verecek kişi Axolotl. Axolotl öyle güçlere sahip ki Bill Cipher'ı silindiği halde geri getirebiliyor. Zaten Axolotl Esrarengiz Kasaba evreninin tanrısı. Yani videonun konusundaki sorunun cevabı şu. Bill Cipher Axolotl sayesinde geri gelecek. Fakat sezon iptal edildiği için bunun devamını izleyemedik. Biraz da Axolotl karakterinden söz edeyim. Kendisi Esrarengiz Kasaba çizgi romanında gözükmüştü. Kendisi Esrarengiz Kasaba tanrısı ve en güçlü varlığı, yani şöyle düşünün, koskoca Bill Cipher bile ondan korkuyordu. Ayrıca Axolotl hakkında şöyle bir teori var. Bir bölümde gizemli ve posta kutusu vardı. O posta kutusu her şeyi biliyordu ve bazı hayranlar dedi ki o posta kutusu aslında Axolotl. Tabi bu sadece teori.
Bunu gördün mü?
Aç hadi.
Hayır, sen aç. O hayaletli mektuba dokunamayacağım.
Tamam. İşte açıyorum. Ne?
Kanka, bu bizim mektup değil.
Diyor ki...
Merhaba Dipper ve Sus.
İsimlerimizi biliyor.
Ya bu her şeyi biliyorsa?
Evet dostlar, bugün sizlere Esrarengiz Kasaba hakkında bir video hazırladım. Eğer bu tarz içeriklerin devamını isterseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca like atıp yorum yazarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer bunları yaparsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.